Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aç olan tok olur. Bismillahirrahmanirrahim diyen. Açsa tok olur.
Allah Allah.
Hastaysa iyi olur. Fakirsa zengin olur. Aciz ise kadir olur. Bekarsa evlenir.
Allahu
Çocuksuzsa çocuk sahibi olur. İşsizse iş bulur. Sıhhati bozuksa afiyet bulur.
Allahu.
Şerefi gittiyse şeref bulur. Söyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Durduğun yerde söyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Milleti cahil bıraktılar. Kim bıraktı? Başka cahiller efendim milleti cahil bıraktı. Öğretmediler. Öğretmediler. Çünkü öğretirlerse onların ne olduğu, ne mal olduğu, sahte oldukları meydana çıkar.
Evet.
Sahte <laughs> şey suyuna, altın suyuna batırılmış teneke var. Gümüş suyuna batırılmış teneke var. Millet altın zanneder veya gümüş zanneder. Değil. Şimdi bir şey öğretseler millete, bunları hepsini toplayıp denize dökecekler. Bunlar kendilerini bir şey gibi gösteriyorlar. Biz Cumhur Reisiyiz. Biz Başbakan. Biz Kış Bakan. Biz bilmem ne. Bırak bunları. Bu memleketi efendim İngiliz 6 komiser, 6 gaza. Efendim bir polis kumandanı, 250 kişilik polis vardı Kıbrıs'ın üstünde. Dip baptan dip karfası kadar derlerdi. Kapın penceren açık, yatırdın kimse dönüp de bakmazdı sana.
Ya.
Evet. Sonra vali meşveret meclisi vardı. 5 kişilikti o. Türk'ten ve Rum'dan.
Hı.
Onlardan meşveret ederdi.
Evet.
Aylığı yok, onların yıllığı yok.
Hı.
Şeref var. Sonra efendim, emniyet işine bakan başkumandan vardı. Polis başkumandanı. Bir. Maarif müdürü, Sıhhiye müdürü, Ziraat müdürü, Orman Dairesi müdürü, efendim, bu kadar. Yetişir artardı. Türk da memurdan geçilmez.
Evet.
Memur memura, memur memura. Yani memur fare gibi torbayı delmiş yiyor. Torbada bir şey bırakmaz ki memur.
Doğru.
Torbadan bir şey alsın millet yok. 80 milyonu Türkiye.
Evet.
Kendi kendine yetişmiyor.
Evet.
Evet. Nasıl? 80 milyon. Kıbrıs 60 bin kişiydi Türk. 200 Avro vardı, 300 bin. Bütün Kıbrıs. Ve herkes makineyle değil, çift ile tarlaları sürerdi. Yeğen hanım.
Ya ya. Hep hatırlarım.
Çift ile efendim, sürer.
Bizim de var.
Oraktan biçer.
Ya.
Arabasına, haşakum, hayvan arabasına yığar, götürür harman yerinde üstüne.
Harman sürer. Harman da sürer.
Biz küçüktük, çok sevinirdik.
Doğru.
Düvenin üstüne oturturlardı bizi de şey dediler.
<laughs> Evet. Ayın ışığında harman sürerdik tepede.
Ha ha, bilin.
<laughs> Ya hep bunları yaptık.
İşte böyleydi.
Doğru.
Şimdi makineden geçilmez.
Otomobilde geçilmez.
İnsanlar işsiz kaldı.
El sanatı diye bir şey bırakmadılar.
Ya, ya.
Doğru.
Makineden efendim, teknoloji dediği milleti berbat bednam etti.
İşsiz kaldı insanlar.
Biz küçükken efendim ayakkabıcılar esnafı vardı.
Tabii. Tabii.
Elden işlerdi. Sonra işittik ki efendim ayakkabı makinası getirmişler ha. Biz taaccüpte kaldık.
Doğru.
Ayakkabı makinası. Evet dediler, çok güzel. Makineyle dikilecek birden. Peki makineyi getirdiğinde kaç kişi işsiz kalacak?
Tabii.
Ya.
O düşünmedi.
Milyonlarla dünyada.
Bu millet. Her şey makineleşti. Her şey makineleşti. İnsan oturup kaldı.
Doğru.
Düğmeye basar istediğini yaptırır.
Hı hı.
Hani iş kalmadı ki.
Hı?
Halde bambaşka oldu.
Doğru.
Süse püse düştü. Oyun eğlenceye düştü. Efendim, ne okudu, okuduğunu bilmez. Ne iş öğrendi, işlesin. Ne hiçbir şeyler işte. Din, iman, ırz, namus, evet, her şeyi bitirdiler. Kaldılar şimdi böyle avara, efendim, bir kavga çıkarttılar bunun içerisinde. Güya hepsini alacak, Kıbrıs'ı da kör edeceğiz.
Ha.
O da yapamadılar, büsbütün battılar. Bunları söylersen sen darılırlar. Ne darılacak bana?
Doğru.
Ben söyleyeyim doğrudur.
Doğru.
Düzelt bakayım. Ver, düzeltemezsen erbabına ver, 40 günde ben düzelteyim Kıbrıs'ı.
Maşallah.
Ben.
Allah nasip etsin inşallah. Allah nasip etsin.
Etsin,
İnşallah.
Adaleti nasip etsin.
etsin.
Allahu Teala
40 günde tertipler Allah'ın izniyle burası.
İnsanlık hidayet bulsun inşallah.
Doğru.
Hiç şey yok.
Doğru.
40 gün Mayıs çok bile. Belki bu şey 30, 40 bin, 50 bin çek çıkarmış her ay.
Ya.
Nereden çıkar bu? Şeyh Efendi gazete basar gibi para basıyor hükümet.
Doğru. Doğru.
Nerede?
Bir isterlin, bir İngiliz lirası 5 Türk lirasıydı.
Ya. Evet.
Hadi seveyim.
Evet. Evet şey.
Bir Türk lirası, bir İngiliz lirası.
Bir
Burada 5 şilin aylığı olan insan vardı ki efendim 4 aylık bir isterli geliri geçinirdi insanlar.
Ya. Ya. Doğru.
Şimdi
Ya.
Bin de olsa geçinemez.
çık sokağa bak.
Ya.
Bin de olsa geçinemez.
Bunlar nereden para yetiştiriyor buraya?
Ya.
Irz kalmadı, namus kalmadı, para kalmadı, akıl da kalmadı, din kalmadı, iman kalmadı.
Doğru.
Nasıl hayredecek? Bir şey söylüyorsan seni kabul etmedi.
Hı hı.
Batın çıkın. Batın çıkın. Burası öyle, Türkiye bizden daha berbat.
Evet.
Çünkü
Dünya berbat.
1923 bunlar saltanatı kaldırdılar.
Evet.
Hakları olmadığı halde. Efendim, onun da adına muharebe yaptılar ve sonunda onu kaldırdılar. Kendileri geçtiler, yüzlerine gözlerine bulaştırdılar.
Evet.
Bir şey yapamadılar. Orada ilk 10 milyondu millet. Yani buradan 90 sene evvel millet 11 milyondu.
Evet.
Bugün 80 milyon. 80 milyon.
Evet.
Millet köyde yapacak işi kalmadı.
Evet.
Hepsi şehirlere. Bilhassa millet İstanbul'a yüklendi.
Evet.
İstanbul nüfusu 150 bindi.
Ya. Çok.
Bugün 15 milyon vasatisi değilsem belki de 20 milyon var derler bize.
Evet. Evet.
Dışarıda gelenlere. 20 milyon nasıl geçinir bu içinde?
Ya. Doğru.
Gece kondular da fukara tayfası, zengin tayfası gökdelenlerden ortalığı doldurdular.
Evet.
Ne? Köyde gelen adam İstanbul'da ne iş yapacak?
Ya.
Çöpçülük, çöpçülük de yani <laughs> milyonlar çöpçü istemez ki. İşte böyle idaresiz, dirayetsiz, siyasetsiz, akılsızca bir sistem getirdiler ki bu millet erisin, çürüsün, bitsin, gitsin, onunla beraber Müslümanlık batsın.
Doğru.
Müslümanlık batmaz.
Onlar batar.
İnşallah. Amin.
Onlar batar.
Müslümanlık batmaz.
Elhamdülillah.
Battı onlar batar.
Şimdi gelecek yeni nesiller Müslümanlığı tutacak.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Dünkü nesiller attı İslam'ı, bugün gelen nesiller Müslümanlığı arıyor.
Evet. Hı. Evet.
Allahu Ekber. Çok şükür.
İnşallah.
Dünküler attılar,
Çok şükür.
Allah Allah.
görünmesin diye. Bugünküler şimdi arıyor. Nerededir İslam?
Ya.
Ya.
Doğru.
Nerededir Müslümanlık?
Doğru.
Nerede?
Ne için Müslümanlığı yasak ettiler?
Ya. Evet.
Ne vardı ki yasak ettiler? Ya.
Doğru.
Ya. Allah Allah.
Allahu Ekber.
Allah Allah, Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Amin. Amin.
Fatiha. Onun için bana lazım.
Amin.
40 günde bunları mamurladayım ben hepsini.
İnşallah. Allah nasip etsin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allahu Ekber.
İnşallah.
Biiznillah.
Yani, amin.
Hiç.
Amin. Amin. Amin.
Allah'ın gönderdiği emir benim emirim değil ki.
Doğru.
Öyle bir nizam gönderdi Cenab-ı Allah ki insanları mum gibi eder.
Allah Allah.
Doğrultur. Eğriyi doğrultur. Kötüyü atar, iyiyi getirir.
Allah. Amin.
Şükürler olsun.
Haramı atar, helalı getirir.
Doğru.
Şükürler olsun.
Tembelliği atar, gayretliği getirir.
Şükür Allah.
Zulmü atar, adaleti getirir.
Doğru.
Çok şükür.
Kağıdı atar, altını getirir.
Ay, Allahu Ekber. Allah Allah.
Allah. Allah.
Allah Allah.
Değil mi? Yanlış mı?
İnşallah gelecek o günler gene inşallah.
Ha.
Amin.
Yakındır.
İnşallah.
Yakın inşallah. Allah yakın eylesin.
Versinler 40 günde haklarından gelir Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah. 40 günü Allah göndersin tez yakında inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Fatiha.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina.
Memuri bak hiç ne
Gayle yok.
meclisi var ne
<laughs> Hayvan.
Gailesiz.
rahat.
<laughs> Ha, evet.
Ya geldi gel.
<laughs> Yalaşık bulaşık geldi.
Yer içer rahatım der.
O kadar, o kadar.
Ne memurluk ister ne amirlik.
Ne güzel.
Dağdaş bizimdir der.
Doğru.
Gezeriz.
Evet.
Aman olduğumuzda da başımızı, kıçımızı yalarız.
Tövbe. <laughs> Bak.
Doğru.
O yalanırız diyor.
Alemin ortasında baksana. <laughs> Ne haya var ne bir şey.
Hay Allah ya. Doğru.
Yalan.
<laughs> Doğru.
Avara kalmam diyor ben.
Doğru.
Ya uyurum ya yalanırım.
Güzel.
Ya bir şey bulursam sabına danışmadan alır götürürüm. Nereye gitti derlerse karnıma gitti derim diyor.
Aynen.
Ya Allah, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi.
Allah 40 günü erken gönder.
Fatiha, rahmeti bol. Ey rahmeti bol padişah, ben eyledim hadsiz günah.
İnşallah.
Senin affın dünyayı tutar ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Bizi affeyle, bize
Amin.
Aşk olsun çevir.
Amin.
yolu gösterecek kılavuz yolla ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Ne yapalım?
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allah Allah.
Güzel. İlahi de söyledi.
Bismillah.
Hay Mevla.
Fatiha.